Tamam. Herkese selam arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Albit varsa oynuyoruz. Kısaca bu oyunun hemen özetini geçeyim. Bu oyunda birbirinize yumrukla vuruyorsunuz ve yumrukla vurduğunuz şeyler buraya geliyor. Ve burada gördüğünüz gibi mesela 50 tane vurursanız bunu alabiliyorsunuz. Ve ayrı ayrı bunların hepsinin özellikleri var. Ben 378 yumruk vurdum. Tabii diğer hesabımda daha çok vardı. Ama bu hesabımda maalesef böyle. Biz de güzel güzel bunları alıp denemeye çalışacağız. Arkadaşlar zorunda değilsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Zorunda değilsiniz. Neyse. <laughs> Başlayalım. Burada bir büyük bir köpek var. O. Kardeşim yani ben senin arkadaşınım. Aa, oğlum arkadaşına mı vurur insan? Yani bakın gördüğünüz gibi ben Çinli köpeğim yani. Tabii Çinliyim de yine de köpeğim yani, değil mi? İnsan arkadaşına vurur mu? İnsan arkadaşına vurur mu lan? Aa lan beni vur. Ya bak sır hani şey sır vurmayayım diye şey yaptılar bana, vurdular. Burada şey yapmanız gerek. Eğer böyle bir canavar çıkarsa son vuruşum yani bu köpeği veya başka bir boss'u son vuruşta öldürdünüz mü size yumruk hediye ediyor. Yani hani şuradaki şey var ya. Örnek veriyorum 300 yumruk veriyor. Benim burada 379 var. 679 olur. Ya da bazı maçlar çıkıyor önünüze. Şey maçları çıkıyor. Aa, benim mouse'um dönmüyor, bir dakika. Heh. O mouse'um, heh. O mouse'um duruyor. Videoda duruyor mu? Aa, köpeğin canını götürüyorlar. Bir dakika. Hayır hayır, son vuruşu ben yapmam gerek. Hayır hayır, lütfen lütfen. Hadi ya, hayır hayır. Ya son vuruşu ben yapamadım. Oğlum bu arada arkadaşlar videoda gözüküyor mu ben hiç bilmiyorum. Benim mouse'um dönmüyor. Üf, Allah. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Bilgisayar aldık. Tabii bunu annem iş için kullanacaktı ama <laughs> evet kullanmıyor şu an. Sadece film falan izliyor. Ben de oynuyorum yani. Arkadaşlar bu arada Robux aldım. 10 Robux'um kaldı. Karakterim nasıl? Güzel bence.
Yani yorumları yazmayı unutmayın. Puanlayın iyi karakterimi. Oğlum benim mouse'um dönmüyor. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen şunu bir düzeltip geleyim. Bir dakika. Bir dakika. Ha, arkadaşlar bu arada söylediğim hani demiştim ya maaşlar geliyor. Ben sizin için bu maça katılacağım. Şu an bir şey yapıyorum. Oturdum, tamam. Şu an burada mouse'um daha burada daha rahat dönüyor. Aa, mouse'um. Abi şunu. Hı. Evet arkadaşlar, buradaki şey şu. Bu alan küçülüyor ve sizin yapmanız gereken ya öldüreceksiniz ya da bunu aşağıdan aşağı atacaksınız. İki tane seçeneğiniz var. Başka bir seçeneğiniz yok yani. Ya da oyundan çıkıp kaçmanız var. Aha, mesela birisi öldürdü. Aha. Oha. Bakalım kim kazanacak? Kim kazanacak? Vurdu. O da geliyor. Hop. Oha, kaçtı o. Çat vurdu. Çat vurdu. Oha, aşağı inmedi. Tam bak düşecekken vurdu. Abi ne oluyor? Şu an benim donuyor şu an. Sizde gözüküyor mu bilmiyorum. Hah, o ben şimdi ne yapacağım? Ah. Hop ya abi dedim ya ben çok noobum. Aa arkadaşlar benim şarjım bitiyor. Son bir ölürsem eğer video bitecek şu an. Çünkü çok şarjım bitti. O adam beni dondurdu. Hayır. Adam beni dondurdu. Oğlum git insanlara vur. Aha çıktı. Şimdi buradan vuruyoruz buna. Vuruyoruz. Hadi ölmeyeceğim. Ölmemeye çalışacağım. Abi mouse'um da çok kötü dönüyor. Allah'ım yardım et bana. Ama diğer bilgisayar videosunda hiç böyle olmayacak. Mük olacak. Bak oğlum kaçıyor. Aa.
Hayır hayır. Ya arkadaşlar, öldüm maalesef. Video bitti. Video bitti. Hadi görüşürüz.